Ben Doktor Fatih Kızılcan, çocuk cerrahıyım. bin dokuz yüz doksan iki yılında çocuk cerrahisi uzmanı oldum Hacettepe'den. bin dokuz yüz doksan altıda çocuk cerrahisi doçenti oldum. Daha sonra akademik çalışmalarıma ara verip, e, özel hastanede çalışmaya başladım. bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren Bayındır Hastanesi'nin çocuk cerrahıyım. E, mesleğimi severek yapıyorum. Bir çocuk cerrahı ne yapar? Bir çocuk cerrahı aslında anne karnından itibaren bebekte çıkabilecek her türlü, e, soruna, e, ilgisi olur ve yeni doğanda problemli olarak doğan çocukların, e, problemlerinin düzeltilmesi ve yaşama kavuşturulması da bir çocuk cerrahının yardımıyla olabilir. Bunun dışında, e, bu çok özel durumlar dışında çocuk cerrahisi sıklıkla, e, sünnet yapar. Aslında on yedi yaşına kadar bir çocuğun gerek, gerek duyacağı bütün cerrahi girişimlere yapma yeteneğine sahiptir bir çocuk cerrahı. Sıklıkla fıtık gelir, e, karşımıza, inmemiş testis gelir, acil ameliyatlardan apandisit gelir, bağırsak düğümlenmesi gelir. Ama asıl, e, ilgi sahası çocuk cerrahının, e, doğmalık anomalilerdir. Bu kapsamda baş boyun bölgesinden tutun, göğüs cerrahisi, karın cerrahisi, ürolojik cerrahi, genital cerrahi, bir bebeğin yaşamına kavuşmasını sağlayacak her türlü müdahalelerde çocuk cerrahisinin yeri çok önemlidir. En sık, e, sünnet yapar dedim. E, sünnet çünkü düşünürseniz, e, iki insandan biri hayatta sünnet oluyor. Erkek çocukların hepsi sünnet oluyor. Ve biz de bu konuda çok yetkiniz. Onun dışında yüz çocuktan üçünde fıtık oluyor. Yine yüz çocuktan iki üçünde inmemiş testis oluyor. İnsanların yüzde ikisi üçü, e, hayatları boyunca apandisit oluyorlar. Çocuk cerrahisinin işi var yani. Bizler çok uzun süreli bir ihtisas, e, süresiyle çocuk cerrahi uzmanı oluyoruz. Mesela ben altı sene ihtisas yapıp bir senede üzerine uzman olarak çalıştıktan sonra hayata atılabildim. Ve bu altı senenin beş senesi gün aşırı nöbetle geçti. Bu ağır ve yo-, yoğun, e, çalışma temposu içerisinde bir çocukla ilgili her türlü cerrahi müdahaleyi yapma becerisini kazandığımızı düşünüyorum. Ben değil, bütün çocuk cerrahları bu şekilde. Önemi hayatidir ama genellikle, e, fıtık, inmemiş testis, e, apandisit gibi cerrahi hastalıklarla uğraşıyoruz.